Ha.
1v1 mi atıyoruz?
1v1 mi 2v2 mi?
Misin?
Fark etmez bana, ben 1v1
Geralt'la ben.
Tamam, ben de sen olacağım.
Tamam.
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 Ne oldu, başka birini mi istiyordun?
Bir elimde kuru yemiş, bir elimde Öyle.
Hayır yok. İyi atıyorum ilk.
At bakayım koçum.
Rastgele atıyorum şu an ilk toptan zaten.
At koçum.
Olmaz.
Ne yaptın ama?
Oo, nasıl dağıttın ya?
Oğlum birazcık
Ne dağıttın amına koyayım, helal olsun.
Ay,
Saycay'dan sonra Geralt oynasın.
Okey. Ben şurayı tekrar vuruyorum ya.
Yavaş yürü bak. Bizim beyaz topu sokacak gibi orası.
İki çizgili.
Çizgili.
İki çizgi soktu, bir tane düz soktu.
Tamam.
Çizgili
Çizgiler bizim oğlum. İlk çizgiliyi soktuk, görmedin mi?
Tamam. Devam.
Geralt bak yeşile doğru vur. Bak köşede yeşil var, görüyor musun? Gel buraya doğru gel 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 gel. O yeşile vur oradan. Sakince vur, narince vur bak, sert sakın sert.
Narince tamam.
Hadi Geralt one time. Yapabilirsin. Helal la sana ya. Adamın hası lan, iki tane sokacak la. Bak.
Azıcık biz oynarken niye böyle oynamadın?
Şu sarı çizgiliye doğru oyna. Usulcana turuncuyu çarptır, o zaten sokar onu. Turuncunun sağ köşesine doğru oyna.
Dur.
Oğlum bu herif benle oynarken niye böyle oynamıyor?
Allah belanı vermesin Aha girdi.
Ha, tamam başladı.
Amına koyayım ya.
Ege sende.
Tamam.
Bende mi?
Ege'de sıra.
Biz neydik, düz müydük?
Siz düzsünüz koçum.
Düz sokuyorsun.
Sen siyah sokarsın bak. Sen harbi siyah sokacak gibi bir bakışın var senin.
Umarım sokmaz.
Vallahi siyah sokacak.
Tamam.
Yapıyorsun sporu.
Gerçekten bilardo atasporum benim ya.
Professional'a bırakın bu işi.
Efendim?
Hadi bakalım.
Nasıl sağa sola gidiyorsa?
Heh.
Ne? Topu eline al, yavaş nişan al. Herkesin bir. Nasıl top atıyoruz?
Hadi aman koyayım, ne yapıyorsun? Matematik mi yapıyorsun?
Sahneye çıksana.
Sahne mi?
He.
Ya falan yap.
Allah Allah.
Ben de.
Falan olmuyor.
Nasıl girmedi o
Yok, hazırlık yok.
Şanssızlık.
Ne hazırlı oğlum? Nasıl girmedi lan?
İşte altyapıdır vesairedir.
Lan nasıl?
Amına kodum
Ayarlarsın sen onu, yürü hadi.
Sen onu sokamazsın sadece.
Olmaz o.
Gel gel.
Olur olur.
CJ seri maçım lütfen.
Ne konu neyi?
Tam sözüm oldu, tamam sözüm olsun.
Neyi? Eşek.
Sahne.
O siktir nasıl soktu lan?
Siktir git.
Oy.
Senin şansına sokayım.
Geleyim. Ne var yukarıda?
Siktir, olayım bu.
Olayım bu falan diye amına koydum böyle seni.
İstemediğimden değil o.
Vur lan.
Hazırlık yapmam lazım.
Siyah sokacaksın oğlum.
İşte Bir altyapıyı ayarlamam lazım.
Başka yapacak bir şey yok. Yalan harbi.
Sen bir şey ayarlamadın mı daha?
Hadi Geralt.
Yo ayarladım da.
Şu paçalı mı?
Ya bana kar saygı derler ona göre yani.
Bir yere test et lazım tek başımayken. Sonra şey yaparım.
Yok hiçbir yer.
Geralt bak şu sarıyı sokarsın yeşilden çarptırıp.
O iş biraz zor ama
Sen yaparsın oğlum. Senden başka kim yapabilir bunu?
Hadi.
Yeşili dikkatli vur ama bak. Ortaya girmesin. Şu paçalı şu.
Ananı sikeyim.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Açım çok kötüydü.
Bir dakika siz
Ege.
Ha, ben de abi.
İgor
Efendim
düz müsünüz çizgili mi?
biz paçalıyız.
Biz... Ne?
Paçalı hangisi lan?
Çizgili yani.
İşte yani.
Balistik yapacağım bir dakika.
Oğlum paçalı diyoruz biz. Niye şaşırdınız bu kadar lan?
Ne yapacaksın? Balistik mi yapacaksın?
Bekle.
Allah seni.
Oh Allah senden razı olsun ya.
İyi yaptın ha onu. Nasıl yaptın ya?
Allah ne muradın varsa ersin.
Yani.
Evet. Şimdi koçum.
Selamun aleyküm cümleten.
Vay kardeşim benim.
Lan ah.
Bunu nasıl bırakıyorum bunu? İyi sen ne yapıyorsun adamı nasıl?
Eyvallah abim, ufak motor kazası ya.
Yiyişmiş gibisin.
Ben de öyle düşündüm ilk başta.
Şu bir. İzle koçum, oyun bitiyor izle.
Ege bitirdin bizi Ege. Amına koyayım.
Lan ben ne yaptım?
Orada emote atılamıyor bu arada.
Lan ne yaptın? Beyaz soktun adama top verdin.
Bir şey yok, bir şey yok. Şu an bitti bak. Kaçırdı onu.
Burada.
Yok sarıyı da sokacak şimdi.
Kaçırdı, kaçırdı.
Kaçırmaz.
Şöyle vursak iyidir.
İzle.
O kadar mal değildir herhalde.
Kaçırırsam siktim seni. Amına kodum sici. Gel lan buraya.
<laughs> Siktir. Dur dur.
Nasıl girmedi amına koyayım ya?
Sıra bende.
Nasıl girmez oğlum?
Lan oğlum deliler ne yaptınız?
Lan hoş geldin.
Lan çıkar. Lan sen kimsin?
Lan ben geldim öyle. Kimsiniz?
Geralt oyna.
Ha, ben kimim?
Tamam tamam kötü top verdim.
Lan sen kimsin?
Geralt'tandayım hadi.
Lan oğlum maskem takılı maskem.
Lan çıkar şu maskeyi sen.
Çok sola vurduk evet ya.
Ben Geralt'a bakmaya geldim.
Geralt'ı niye bakıyorsun?
Arkadaşım arkadaşım.
Geralt turuncuyu sokarsın.
Amına.
Tam aradan giriyorum bak.
Oha. Zor.
Helal sana.
Yok.
Onu sokarsan gel bir de bana sok.
Ege.
Helal sana.
Ege sen de.
Tamam.
Hele ne yapıyorsun?
Ah
Ne yapıyor?
Artık zamanımız geldi ya. Parlama zamanım geldi bir dakika.
Otursanız da siz. Ha.
Efendim.
İşte onu demeye çalışıyorum.
Rahat vuramıyoruz.
Tekila bilardo.
Lan hele.
Yedik yedik bunu yedik yedik.
Ne yapıyorsun?
Ben de Aleykümselam kardeşim hoş geldin. Aleykümselam bir regular.
Sen nasıl becerdin?
Ne yaptı?
Vay
Bak döndü oyun, döndü oyun.
Soktu mu lan?
Bekle.
Ben beyaz soktu zannettim, az daha sövüyordum yine.
Bak döndü bak.
Virajı dönerken sen gel 3 tane çöp tenekesi kaldırımın köşesinde dur.
Döndürmez, döndürmez.
Oraya sen gir işte. O zaman.
Riskli bir vuruş yapacağım.
Sen bunu sokamazsın. Oradan siyah girer bak izle.
Bak siyah sokma da ne yapıyorsan yap.
Psikolojisini bozma yarayla.
Çok az.
Ben
Vallahi siyah girdi. Vallahi siyah girdi.
Şey var, Merve Bella var, ünlü sanatçı.
Evet, girmedi,
Dudak patladı.
Tamam, güzel. Açış yok, açış yok, açış yok, açış yok.
Sola bak, sanki yiyişmişim de kapatıyormuşum gibi ya.
Açım mı yok?
Evet.
Emin misin?
Ay anasını sikeyim, çok kötü bir yara bandı yapıştırmış doktor ya.
Evet.
Hiç belli olmaz. Bir şey diyeyim mi?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Ha?
Yarımız.
Maskeyi kullan gözüme.
Lan niye söylüyorsun?
Dedim.
Hah.
İzle koçum. Nasıl değmiyor bu? Amına kodumun topu. Nasıl değmiyor ya?
Ben de mi?
Sakin ol İgor Reis.
Evet sen de.
Igor.
He?
Sen
Şu siyahın yanındaki çizgili mi göremiyorum ışıktan.
Hangisi?
Siyahın yanındaki çizgili mi?
Düz sarı o.
Aga çok tehlikeli o
Değil düz.
Igor kundurana hastayım ya.
siyah.
Eyvallah kardeşim.
Dedim ki sana, sen Alişa'dan bir hoşlandın gibi diyorum.
Ya kim diyor ya?
Oho Igor.
Kim diyor ya onu?
Allah razı olsun Saycay.
Sikim ya.
Allah Muhammed <laughs> aşkına Allah senin var ya.
Ya.
Taşağı koparılacak adamsın. Geralt gel şuradan bir de koy şuna bitir. Bak şuradan koyduğun gibi oradan da bir de siyah soktuk mu bitiyor.
Ya.
Yok yok bunu bir ara biz seninle ortam sakin birebir atmamız lazım.
Ya yarrak gibi oynuyorsun.
Olamaz.
Amına kodum sala.
Lan ne Geralt taşıdı seni amına koyayım. Bir tane top soktu.
Siktir lan. Sen taşıdın bizi amına kodum sala.
Lan.
Bak bende mi? Evet.
Sen de hadi hadi çeviririz biz burada.
Aynen çevirdim izle.
Hadi sok bir tane.
Ege sen onu sok.
Gel bir de bana sok amına koyayım.
Gökhan Hurmacı'yı sana siktireceğim. <laughs>
Ah!
Ya biliyorum oğlum Gökhan bak seni korudum kardeşim benim.
Eyvallah kardeşim, ben seni biliyorum oğlum, Çin'i biliyorum lan.
Tamam açısı yok, açısı yok, açısı yok.
Sıra bende. Açın mı yok?
Açısı yok. Açın yok.
Açı yok da.
Açın mı yok he?
Biz hepsini sokana kadar açıyı alır o ya.
Amına kodumun. Hadi bakayım açıyı yarattım sana koçum. Sadece bunu sokamaz salak amına koyayım.
<laughs> Sadece kırmızı sokacak çizgili.
Siyah sokman gerekiyor biliyorsun değil mi? Allah razı olsun senden lan. Ne güzel açı bıraktın bizi yine ya.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Hiç açı yok.
Çok iyi açı bıraktı bu arada.
Hayır hiç açı yok. Lan neresi iyi bunun?
Nasıl? Geralt bunu sokar oğlum.
Açı yok lan, nereye var amına?
Kenardan vurursa
Körü getirseniz, körü
Açı yok. Açı yok, açı yok.
İzle, izle.
getirseniz açı yok der amına koyayım.
Açı yok, açı yok.
Ya Geralt bunu
La bırak Geralt'a baba. Bak sağ kişisinden vurduğu gibi girdi la.
Aynen.
Açı yok, açı yok.
imkanı yok.
Ya öyle bir şey yok amına koyayım.
Ya o atabilir mi amına koyayım salak ya.
Yok yok.
Helal lan sana lan.
Yok yemedi.
Ya
Allah belanı vermesin.
Oh sikerim.
Oğlum çok korktum. Çok korktum.
Hadi hadi.
Tamam ben de.
Aa. Aa.
Aklım çıktı lan.
Hiç bakmadan vurdum, hayırlısı. Evet.
Helal.
Helal falan diyor la bir de utanmadan la.
Hadi kırmızıyı da.
Daha 3 topunuzda ne helal amına.
Yok şey değil.
Dur daha yeni
Şefim
Evet.
başlıyoruz ya.
Hadi kırmızı hallet.
bize bir muzlu oralet getir.
Arkadaşlar IBAN'ım 3583. Doğum gününe geleme herkese teşekkür ederim.
Sana biz ayakkabı hediye edeceğiz.
Ayakkabı mı?
Zımaşız da ne?
Zımaşız mı?
Açısı yok, açısı
Çok kaliteli.
Mi?
Ya açı açı açı.
Hadi Igor sen de.
yok. Açısı var.
Ne doğum günü ne hediyesi, ben yeni geldim, bana böyle bir şey denmedi
Igor açı.
Açısı var, açısı var.
ya.
CJ açısı var.
3583 arkadaşlar, 3583.
Yok Igor yapamaz. Igor yapamaz
Az çok
Bana böyle bir şey denmedi
ona.
demeyelim, boş geçmeyelim.
dayı, ben bilardoya geldim ya.
Amına koyayım, para toplamaya mı şey yaptın doğum günü partisine?
Ne dedin
Yo.
Hediye vereceğiz kısmını değil.
yarrağım CJ?
Tamam siyah var da. Hadi bak.
Yani gönlünüze ne koparsa.
Açı yok, açı yok.
Açı var amına koyayım.
Işık mı?
Yok yok, açı yok, açı yok.
Selamünaleyküm, iyi geceler.
Aleyküm.
Hayır.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Ay çok.
Ananı sikeyim ya. Hadi hadi.
Lan oğlum.
Amına kodumun oyunu ya. Orospu çocuğu ya. Ne yapıyorsun lan beço?
İyi vallahi abi, seni sormalı.
İyi.
Arkadaşlar buranın kazananıyla Beço'yla ben.
Gelin de bizi kick götünüzü biz kazandık.
Tamam,
Olur.
CJ döndü döndü.
Ben eşimi
Yarrağıma döndü.
Döndü döndü. Oyun bizde. Ne?
Ananı sikeyim.
Geride kal. <laughs> Amına kodum sana.
Bir şey diyeceğim ben.
Bir şey diyeceğim, böyle olmaması gerekiyordu. Ben açıyı çok güzel ayarladım.
Ben 1 ve 3 yapıyorum burada.
Bir git oynama amına kodum sana.
1 ve 3 yapıyorum burada ya.
Hadi.
Kaybettik.
Sikiyor muyuz aslanım?
Ben Beço'yla kavgalı değiliz ki oğlum biz.
Belki bir umut.
Aynen belki kaçırır.
Benim karakterim Beço'yla bir problem yok oğlum.
Çok kötü koymuş lan topu.
Niye uçmuyor oğlum?
Ne oldu ki?
Zorla vuracaksın.
He?
Sikiyor muyuz bunları?
Amına koyuyoruz.
Çok sert vur. Böyle daha şey.
Bendeyim.
Helal be.
Babasını çakın git Beço'yu sor. Bana niye soruyorsun amına koyayım?
Geri alıyorum.
Benim Beço'yla...
Tamam, sen-
Helal lan! Ah girmedi amına koyayım. Benim Beço'yla bir problem yok.
Sam.
Kusura bakma Sam.
Çok bağırıyor.
Sam. Gelmiyor mu oğlum?
Ya oğlum bunu ya.
Ne yapayım arkadaşlar?
Özür dilerim
Beço'yu mu bıçaklayayım amına koyayım?
Oğlum, yapacak bir şey yok.
Ne işte tamam bitti muhabbet. Ay, şey yapıldı, anlaşma sağlanmış.
Buradaysan gidiyorum ben.
Hayır yukarı mı?
Hepimiz hatalar yapıyoruz.
Senin
Değil ya.
Herkes buradaki.
kolyenin arkası ne değişikmiş ya?
Gidiyorsun. Çok kalabalık değil mi?
Ben de onu çözemedim şu an ona bakıyorum.
Versene para.
Allah Allah, ne olmuş oraya?
Para mı?
Aha.
Al.
Doğum günü.
İzle.
Ah be.
Oğlum ben de ya.
Al izle.
Tamam açı yok, açı yok.
Açı yok, açı yok.
Hala kazanabiliriz.
Evet, evet.
Ne aldın bana?
Döndü.
Sonra göster.
Açı mı yok dedin sen bana?
Lan odada falan göstereceğim bir şeyse verme ha.
Vallahi yok.
Oh aslanım.
Yok.
O adam ya.
Aynı odada kalıyoruz.
Afiyet olsun reis.
Sağ ol sağ ol.
Bence atamaz. Ha Igor'sa atar.
Amına koyayım.
Ah, şimdi
Atamadım kardeş.
Çok iyi. CJ. Bunu aldım.
Bir lavaboya gidip geliyorum.
Atamazsan mıhlama yok bu gece.
Aç aç abone modu aç.
Bu amına koyayım o zaman atman lazım.
Sen Los Angeles'ta değil miydin amına koyayım lan?
Los Angeles'liyim.
Adam eğer gördüğümde kültür karmaşası yaşıyorum amına koyayım.
Sen karmaşasan önce bir yaşa.
Ne diyorsun amına koyayım, sen de driver'sın amına koyayım. Ben de Foreign Drive'da takılıyorum.
Orospu çocuğu ben de bileklik anasını sikeyim Allah.
<laughs>
Kim orada?
Çok sorgulamayın.
Değil mi lan?
Böyle kimde? He.
Hayat sizi bu yollara sürükledi.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Anan öyle.
Hayatınızın gelişimi böyle oldu.
Açısı yok, açısı yok, açısı yok.
<laughs>
Ya siktir git.
Geçmiş.
Hadi koçum. Hadi koçum.
Şurada.
Hadi bakalım. Sikiş miydi neydi lan bu? Sik miydi neydi?
Evet.
Geçin biz bu ıslak alalım.
Hadi koçum.
İnanılmaz ya.
Ustalara bırakın oyunu.
İlk yenilgimi aldım.
Bir dakika da bir v bir atacağız seni. Öyle tokatlayacağız seni.
Öyle öyle bir ve birimiz var ya.
Hadi bakalım.